Merhaba arkadaşlar. Hamza şimdi Spiderman doktor oldu. Ayılarına.
Yeni yapıyorum bunu.
İğne mi yapıyorsun? Nasıl iğne yapıyorsun Hamza? Göster bize. Ay bacağına iğne yapmış. Ah ah ah. Acıdı mı acaba? Ağladı mı ayıcık? Ayıcık canın yandı mı? Kolunda mı hasta oldu senin? Yara mı oldu? Yara bandı mı taktı Hamza doktor sana?
Evet.
Spiderman.
Bitti.
Bitti mi?
Sesim bitti.
Bitti. Hamza doktor. Bitti mi anneciğim? Bitti. Yara bandını da buraya koydu.
Şimdi bunu kesmeye
Ne yapacaksın şimdi?
keseceğim.
Neyi keseceksin?
Amcanın bana.
Aa, nelerini keseceksin doktor bey? Ameliyat mı edeceksin?
Evet.
Hii, makasla ameliyat yapıyor arkadaşlar. Görünmedik bir şey. Makasla ameliyat yapıyor. Ay. Ay doktor bey. Doktor bey. Spiderman doktor. Spiderman doktor. Makasla ameliyat yapıyor arkadaşlar ayısına. Ayı bayılmış mı?
Ben bayılmadım.
Hii, bayılmamış. Ayıcık.
Burası açıktı.
Evet. Tamir mi ediyorsun sen? Ameliyat ediyor, tamir değil. Ne yapacaksın şimdi?
Ama şimdi doktorun
Bakalım o ne? Göster bakayım arkadaşlarına o ne? Spiderman'li yara bandı.
ama yamanları nerede?
Yara bantlarını hep kullandın sen, bitti.
Şimdi düşün. Ama içinde.
Hamurlarının içinde. Yine aklına bir fikir geldi. <laughs> Spiderman'li doktor iğne yapıyor ayılarına. Arkadaşlar onlara ameliyat ediyor makasla. Onları yatırmış sırayla onları tedavi ediyor. Hasta olmuşlar ayıları. Üşümüşler, öksürüyorlar. Çabuk ol Spiderman'li doktor. Seni bekliyoruz Spiderman doktor.
Burada.
Orada mıymış? Hii, yara bandını bulmuş Spiderman'li doktor. Çabuk çabuk çabuk. Bakalım. Getir bakayım, ben çıkarayım.
Çıkartamıyorum. Çıkarttım. Çıkarttım.
Ya oraya mı yapıştırmışsın ki sen Spiderman'li doktor? Dur. Yardım edeyim ben sana. Ver bana.
Tamam anneciğim.
Canım oğlum benim.
Anneciğim.
Canım. Al. Yapıştır bakalım al. Al yapıştır Spiderman'li yara bandı yapıştıracakmış ayısını arkadaşlar. Yapıştır bakalım, nasıl yapıştırıyorsun? Yüzüne mi yapıştıracaksın?
Bu annesi ama bu büyük.
Aynı. O büyük.
Bu büyük mü küçük mü?
Büyük.
Burası açıkmış.
Açık. Aa, yara olmuş orası, açılmış. Doktor bey şimdi oraya yara bandı yapıştıracak. Evet, tamam.
Açık açık.
Tamam. Çok acı. Şimdi dinle bakalım, öksürüyor mu ayı? Dinle bakalım doktor bey. Tak bakalım kulaklığınızı. Doktor bey şimdi dinleyecek, ayı öksürüyor mu?
Aç.
Olsun, bir şey olmaz. Tak bakayım kulaklığını. Tak bakalım.
Nasıl öksürüyor? Bir şey var mıymış? İyi miymiş?
İyiymiş.
Sırtını da dinle.
Evet.
İyileşmiş mi? Yara bandını çıkarmadın, çıkardın.
İyiymiş.
Şimdi yara ayını mı tedavi edeceksin? Hamza Alp. Ördeğe bakacakmış. Ördek hasta olmuş arkadaşlar.
Benim kaslarım ben.
Ben çok hasta oldum.
Ben hasta olmadım.
Üşüdüm.
Benim kaslarım var. Ben yemek yiyorum. Aferin sana.
Aa, hasta olmamış, yemek yiyormuş o, değil mi? Yemek yiyen çocuklar hasta olmaz.
Evet. Ben hasta olmadım.
O mu hasta olmuş?
Evet, biz hasta olduk. Biz hasta olduk. Ben hasta oldum.
O da mı olmuş?
Evet.
Yemeğini yememiş mi?
Evet.
Allah Allah, neden yememiş yemeğini?
Bıcı bıcı bıcı.
Dans etmeye başladı bizim doktor. Şimdi şapkasını da takacak. <laughs> Ne yapıyorsun doktor bey? Onlar da şapka takmış, yan takmışlar. Doktor bey, hastalarınız sizi bekliyor. Hadi ama. Doktor bey. Doktor bey.
Dört, dört böyle.
Spiderman doktor bey. McQueen ve Spiderman karışık doktor bey. Kıyafetleri Spiderman, şapkası McQueen. Arkadaşlar, bu doktor değişik bir doktor bu. Şimdi şapkasına yara bandı yapıştırıyor. Şapkan mı hasta oldu? Hamza Alp, şapkan hasta mı oldu anneciğim? Aa, yara olmuş ağzı. McQueen'in yara bandı yapıştırdı. <laughs> Ne yaptın sen oraya? Ne yaptın? Neden öyle bir şey yaptın? Hamza Alp, neden öyle bir şey yaptın? Ay, öksürüyor bu çocuk. Gel ben seni muayene edeyim. Filmini çekelim bakalım ciğerlerin temiz mi? Şimdi iğne yapacak yine. İnanmıyorum, iğne yapacak. Kime, bana mı yapacaksın? Bana mı iğne yapacaksın? Ama ben korkuyorum lütfen. Ama ben çok korkuyorum iğneden. Bu şurup şırıngası arkadaşlar. Acıtmıyor. Aa, acıdı acıdı. Şimdi boğazlarıma sprey sıkacakmış. Sık bakalım. Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tadı da çok güzelmiş. Ayısına da sıkıyor. Ayının da boğazları acıyor.
Oy çok güzelmiş ya.
Çok güzelmiş, evet. Şimdi sırasıyla diğer ayısına da sıkıyor. Bütün ayıların ağzına sprey sıkıyor. Diğer ayısına da sıkıyor. Şimdi ördeğin ağzını sıkacak. Ördek kardeş, ördek kardeş, aç ağzını bakalım. Aa, kocaman aç.
<laughs> Tamam, sıktık. Şimdi iyileşecekler onlar değil mi anneciğim? Kış geldi. Çorbalarını güzel içsinler. Kendine de sık. Onun içinde elma sirkesi var ama. Çok güzel.
Ben de derim.
Aa, tamam, hepsini sıktı. Şimdi ne yapacaksın? Sırada ne var? Yara bandından da ağzına Spiderman var ya orada resim olarak. Tamam mı? Burunlarına da fıs fıs sık Hamza. Hamza Alp. Burunlarına da fıs fıs sık. Ay. Sırayla sıktık. Tamam, şimdi iyileşmişler mi? Bak bakayım. İyileşmişler mi artık? Rahat nefes alabiliyorlar mı? Evet, alıyorlarmış, iyileşmişler. Bak bakayım ateşleri düşmüş mü? Ateş ölçerin nerede? Ateşleri düşmüş mü? Bak bakayım ateşleri düşmüş mü? Hadi Spiderman çabuk ol. Bakalım ayıların ateşi düşmüş mü? Ay yazık, bakalım ateşleri düşmüş mü? Bak bakayım.
Serum takacağız, sonra da ateşine bakacağız.
Ha, serum takacaksın, sonra ateşlerine bakacaksın. Tamam.
Buraya çorbasını yersen oyuncak dişi Evet, büyük oyuncak getirdim. Çorbunu yerse, bunu çorbunu yerse ben bunu oyuncak getireyim.
Aa, çocuklar ayılar çorbalarını yerse sen onlara oyuncak mı getireceksin? Evet, çok güzel bir doktormuşsun sen Spiderman doktor. Çocuklar, ayılar yemeklerinizi yiyin, doktor bey size oyuncak getirecekmiş, tamam mı? Yaşasın, yaşasın.
İğne düştü. Evet, iğne düştü. İğne düştü.
Aman şırıngımız düşmüş. Yaşasın. Hamza bize oyuncak getirecek. Oyuncak getirecek. Bekliyoruz sabırsızlıkla. Biz iyileştik. Çorbamızı içeceğiz biz. Tamam.
Bitti.
İçtiler mi? Evet, çorbalarını içtiler ayıcıklar. Şimdi Hamza onlara oyuncak getirecek. Ateşlerine bakıyor şimdi. Bip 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 bip. <laughs> Tık tık tık. Tık tık tık. Ateş öyle bakılmaz ki ama. Bakalım ağzına koyalım ayının. Bakalım ateşi var mıymış? Bip bip bip. Kaçmış ateşi? Bak bakayım.
30 mu?
30'larda. <laughs> Tamam o zaman.
Şimdi oyuncak.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bizim Spiderman. Tamam tamam, oynamaya devam edeceğiz biz. Tamam, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.